Pardon beyefendi, rezervasyonunuz var mıydı? İçerisi full çünkü.
Var. Meltem Sayın'ın kardeşiyim ben. Misafir olarak davetliyiz de. Hanımım da içeride bekliyor. Eyvallah.
Buyurun.
Gelin, gelin çocuklar gelin. Güney, anahtarı ver de çocuklar park etsinler bir kenara. Eyvallah.
Alo. Ercan. Ah, tamam abi siz kurun tezgaha, geliyorum ben.
Ne tezgahı ya?
Dokuma tezgahı. E dedim ya sana tekstilciyim diye. İç giyim üstüne şey yapıyorum. Demetciğim çok memnun ka- e, oldum. Gerçekten her şey için çok teşekkür ediyorum. Şey yapacağız. Görüşeceğiz tekrar. Arayacağım ben seni. Eyvallah.
Efendim.
Günaydın. Kuzey'i uyandırır mısın?
Ne oldu lan?
Abi ben çok geç kaldım. Kaçayım mı seni bekleyeyim mi?
Git git.
Tamam. Görüşürüz.
Eyvallah. Bir saniye.
Ne oldu?
Pardon. Kardeşim mesaj atmış. Onu aramam gerekiyor.
Nihayet arayabildin.
Ne oldu kızım söyle.
Seninle konuşmam lazım Kuzey. Yardımına ihtiyacım var.
Neredesin?
Öğle tatilinde gelir misin? Konuşalım.
Peki. Bana bak annenle falan bir şey olmadı değil mi?
Gelince konuşalım lütfen. Canım çok sıkkın.
Tamam gelirken ararım seni. Hadi eyvallah.